Dünyada ne varsa geçmişte de onun benzeri olacak. Biraz değişiyor görüş. Deniyor ki yakın geçmişte olan daha uzak geçmişte olanın gösterir. Yani onun örneğidir. Peki yakın geçmişte ne olmuştu? Pleistosen döneminde bir buzul dönemi geçmişti. Deniyor ki daha önce de bir buzul dönemi geçmiş olabilir. Bunun da hani o sürüklenmiş kayalar, kayalardaki çizikler vardı ya, bunu tuhaf bir şekilde Hindistan'da İngiliz jeologlar, orada Hindistan'da insanları çalıştırıyorlar ama işin başında İngiliz jeologlar. Ya tuhaf bir şekilde Hindistan'da o şekilde sürüklenmiş kayalar, kayalar üzerinde çizikler, o kayalara tillit diyorlar o dönemde. Böyle tuhaf şeyler görüyorlar. Ama diyorlar ki ya Hindistan nere, burada nasıl olabilir böyle buz ile sürüklenmiş. Şimdi Hindistan da çok sıcak yerde. Şu haritada şeyde göstereyim, küre üzerinde. Bakınız ekvator, ekvatorun üzerinde Hindistan. Hindistan'da nasıl böyle bir şey olabilir? Ya sonra ortaya çıkacak ki bakın Hindistan, Afrika, bak şurası Hindistan, burası Afrika. Önce keşfedilen Avustralya. Yani Hindistan, Afrika, Avustralya'da benzer sürüntüler var. Ama Kuzey Amerika'da, Avrupa'da yok onlar. O dönemde yani işte 250 milyon sene önceki dönemde. Şu Pleistosen dönemde vardı Avrupa'da. Ama 250 milyon sene önce bakıyorlar ki buralarda da gene beklenmeyen şeyler. Mesela Sibirya'da kömür var. Yahu bakıyorlar o kömürleşmiş olan şeylere, bitkilere. Onlar şu Brezilya'da filan olan bitkiler. Şu buralarda olan bitkiler ta Kuzey Amerika'da. Yani sıcak iklimin bitkileri. Diyorlar ki burası soğuk. Burada nasıl kömürleşen bitki yaşamış olabilir geçmişte? Gene Sibirya'da mesela kömür vardır şimdi. Ya Sibirya'da ne işi var kömürün? İngiltere'de, Fransa'da, Avrupa'da onlar uzak. Oradaki bitkilere bakıyorlar ki şu Brezilya'da filan o tropikal bitkiler onlar kömürleşmiş. Bu 250 milyon sene önceden kalan, yani o yıl olarak bilmiyorlar ama belli bir dönemin kayaları, fosilleri, böyle bir tuhaflık var.
Bu sefer şöyle bir görüş geliyor. Bir jeologun biri diyor ki bu diyor Güney Amerika ile Antarktika'yı da katalım diyor. Yani Güney Amerika, bakın küre üzerinde bakınız. Güney Amerika, Afrika şu anki haliyle, Antarktika, Hindistan şurada ve Avustralya. Bunların hepsinde birden aynı buzul bir döneminde jeolojik olarak. Bu şu an için işte 250 milyon sene önce deniyor. O zaman ama tam bilinmiyor o. O tam yıl olarak bilinmiyor ama bir dönemde böyle bir şey var. Geçmiş dönemde. Bir de fosiller de benziyor. Bitki de benziyor bazı sürüngenlerde. Şimdi onunla ilgili bir şey göstereyim. Bakınız jeoloji kitabı. Buradan görünüyor. Bakınız Afrika'nın alt tarafı, Hindistan, Güney Amerika, Avustralya. Bunların hepsini şu şekilde bir buzul tutmuş. Bu şekilde bir buzul. Sonra bu kıtalar birbirinden uzaklaşınca bir de şey olduğu belli. Yani Afrika'nın alt tarafında, Güney Amerika'nın belli bir tarafında, Avustralya'nın bakınız alt tarafında ve Hindistan'da şu şekilde bir buzul olduğu anlaşılmış. Bitkilere ve diğer canlılara da bakınca şu bitki Glossopteris, bir de bu canlılara bakıyorsun. Bunu daha önce de bir programlarda göstermiştim. Şu bölgede mesela Güney Amerika ile Afrika arasında burada nasıl oldu burası? İşte şurada dolaşan bu şekilde bir canlı türlerini görüyorsun. Sonra bunlar ayrılıyor birbirinden. Ayrılıp uzaklara gidiyor bu şekilde. Şimdi bu döneme Gondwana deniyor. Yani Gondwana sistemi diye. Bu 1870'lerde bir de bu şekilde bir sistem keşfedilmiş oluyor.
Bakayım neredeyiz? Ha bu arada gene o fosillere bakınca şimdi Silüryen dönemi var. Onun altında Kambriyen var. Kambriyen 542 milyon yıl önce. Kambriyen döneminde çok çeşitli fosil var. Ama üstündeki Silüryen'e benzemiyor. Benzemeyen çokça fosiller var. O şey ilginçtir. Bunu hep bahsediyorum ya, bir 100 civarında şu anda 34 filum var. Yani vücut planı. O zaman bunun 3 katı vücut planı. Bu şekilde değişik canlılar birdenbire görünüyor Kambriyen'de ama ondan önce yok. Şimdi ondan önce bakıyorlar ki altında bazı yerlerin altında kayalar var. Yani granit kayalar var. İşte gnays var, şistler var, kayalar var. Onların içinde ama hiç fosil yok. Diyorlar ki bu niye böyle oldu? Lyell diyor ki ya belki diyor yerin altı diyor çok sıcaktı diyor. Onları diyor yok etti. Dönüştürdü diyor, metamorfoz yaptı. Şimdi o dönemde bazıları diyor ki olabilir diyor Lyell'in dediği. Ama bazıları diyor ki yahu diyor her şey böyle diyor kaya değil ki. Yani bir de diyor işte killi şeyler var. Killi şist var diyor. Kırmızı taşlar var. Onlarda fosil kalır yani o şey kayalar gibi değil. Granitler gibi. Bakıyorlar onlarda da yok fosil. Ha, günümüze baktığın zaman günümüzde 3,5 milyar yıl önceye kadar tek hücrelerin fosillerini buluyoruz. Yani o artık geçerli değil. O dönemde ileri sürülmüş bir şey. Şu anda 3,5 milyar yıllık bölgeler var. Bazı bölgelerde hatta 4 milyar yıla giden bu şeyde göstermiştim bir ara. Bazı yerler Kanada'da en eski bu işte 4 milyar yıllık. İzlanda'da ama diğer kıtalarda da Avustralya kıtasında da Afrika kıtasında da Amerika'nın işte başka bölgelerinde Sibirya'da işte 3,5 milyar yıllık o şekilde kıtalar var. Yani yerler var. Oradaki toprak kaya duruyor. Fosil bakıyorsun yok. Peki başka fosil var mı? Var. Bakteriler bulundu. Şu anda 3,5 milyar yıldan beri bakteriler bulundu. Yani 3,4 milyar yıldan beri kesin. Şey ne zaman Kambriyen 540 milyon. Yani 3 milyar yıllık dönemde Bakterilerin fosilleri var ama başka canlı fosili yok. Kambriyen'den hemen önce bir Ediacara fosili diye bir şey bulundu. Bir 10-15 milyon yıl önce bu Avustralya'da, ama onlar da yumuşakça, yani az bir böyle işte 10-15 milyon yıl kadar geri giden, ondan önce fosil yok. Şimdi buradan bir şey göstereyim size. Buradan dünyanın tarihini bulmak için ne yaptılar? Hani hangi görüşleri ileri sürdüler? Şimdi bakınız şu mevzu. Bu arada dendi ki ya belki buluruz. Bazılarının bir iddiaları oldu. İşte birisi bir yer buldu. Dedi ki bunlar dedi eozon, bunlar dedi canlı dedi. Sonra incelenince dendi ki yok değil, işte kaya, toprak, yani inorganik, organik değil. Amerika'da birisi dedi ben bir şey buldum dedi, protozon dedi. Sonra ona da bakıldı böyle tümsekler üzerinde yastıkçık şeklinde bir şeyler. Sonra dendi ki hayır bu da değil, yani organik bir canlı yok dendi ondan önce. Burada diyor ki Kambriyen hayvanlarının tüm ataları hiç fosil bırakmamış. Onların diyor, şuradan okuyayım size. Yeryüzünün tarihi. Bir de bakınız bu kitabının son bölümünde Martin Ludwig kitabın son bölümünde bu yaratılışçı, akıllı tasarımcıları, bak derinliklerden çıkan yaratılışçılar, onlara karşı bir tutumu da var bunun. Ama bu diyor ki İngiltere'de genel olarak kitap boyu öyle din bilimin gelişmesini engellemedi diyor. Ama o yaratılışçılara karşı bir tavrı da var. Sanki şey gibi böyle bir İngilizler hani onu da onu da anlamaya çalışan tipler olur. Öyle bir şey var. Yani yaratılışçıları tenkit ederken de hep böyle bir şey aşırılık olduğu zaman oraya bir laf söylüyor. Şimdi burada diyor ki bakınız, çeşitli Kambriyen hayvanlarının tüm atalarının yumuşak bedenli olduğunu ve dolayısıyla fosil olarak korumanın mümkün olmadığını, sert organlarını, örneğin kolaylıkla fosilleşebilecek kabuklar hemen hemen aynı zamanda edindiklerini varsaymak, Darwincilerin kendilerini sıkıştıkları köşeden kurtarmak amacıyla yapılmış umutsuz bir girişim gibi görünüyordu. Yüzyılın sonunda hayatın Kambriyen döneminden önceki kökeni ve ilk evrimi derin gizemini koruyordu. Ve şurada diyor, Kambriyen faunasının yavaş Darwin evrimine izin verecek kadar uzunsa bütün o evrimsel gelişmelerin hiç kaydının olmaması daha da büyük bir problem oluşturuyordu.
Yani bu işte evrimcilerin şu anda bazı şeyleri hiç çözemedikleri noktalar var. Bir, ilk hayat. İlk canlı nasıl yaratıldı? Bir bakteri hayatını devam ettirecek kadar geninin olması lazım. Bu ne yapabilir? Mesela fotosentez yapabilir. Bir 2000 kadar gen lazım. Şu andaki bakterilerin en ilkelinin 500 kadar geni var. Ama o da biraz parazitimsi yaşıyor. Yani tek başına hayatını devam ettiremiyor mikobakteri. 500 kadar geni var. O başka bakterilerden parazitimsi yaşıyor. Kendi başına yaşayacaksa bir 2000 kadar geni olacak. Ya güneş ışığından oradan enerji üretecek, hayatını devam ettirecek ya da kimyasal şeylerden. Yani o dışarıdaki kimyasallardan da üretebilir. Ama gene bir 2000 kadar gen lazım. Şimdi 2000 kadar gen nerede olacak? Her bir gende 30, 50, 100 kadar doğru amino asitin dizilmesi lazım. Böyle bir şey mümkün mü? Bu sebeple orası çözülmüyor. Bir de hayat işte bir bakteriler, bir arkea, bir ökaryot. Bunlar birbirinden evrimleşme ihtimali yok. 3 defa hayat başlamış ama türden türe geçiş yok. Kambriyenin öncülü yok. Bu ama Kambriyenin öncülünün olmaması da büyük bir problem. Şimdi buradan yani o evrimcilerin problemi yoksa Allah yarattı. Yani bizim için bir şey yok. Evet. Şimdi gelelim kronoloji mevzuna. Dendi ki ya bu dünyanın ömrü kaç yıl? Tamam, birbirinin peşine sıralayabiliyoruz. Bu Phillips şöyle bir sıralama yaptı. Ya onu hep tahtaya yazıyorum ya, ona benzer bir sıralama yaptı. Yani Paleozoik dönem, Mezozoik dönem, Senozoik dönem, onları bir sıraladı. Ama kaç yıl onu bilemiyor. Yani kaç yıl önce Kambriyen dönemi ne zaman yaşandı? Dediler ki ya buna dair bir şey bulalım. Hele bu Darwin türlerin kökenini de yazınca Phillips dedi ki, o Phillips de işte o jeologların başkanı konumunda bir şey söylemesi lazım. Bu önce dedi ki şuradan hesap edemez miyiz? Ganj Nehri Hindistan'da, bunların sömürgesi o dönemde. Dedi ki o nehrin deltasında bir tabaka tabaka kalıntılar birikiyor. Bunların dedi kaç yıldır biriktiğini hesap ederek işte kaç yılda neler birikti oradan dedi bir hesap yapabilir miyiz? Sonra baktı ki çok karışık. Yani bir Fikir elde etme çok zor. Bu arada Darwin kendi evinden de görünen bir tepeler vardı. Bu Kretas döneminde, yani Senozoik'ten hemen önceki Mezozoik, Senozoik geçişindeki o dönemde, o dönemden kalma tepeler var. Dedi ki ya bu tepelerin işte yıpranma zamanını hesap ettiğin zaman dedi. Çünkü zamanla aşınıyor o. Bir 300 milyon olmalı dedi Senozoik zaman. Peki bu tutarlı bir tahmin mi? Yani 65 milyon Senozoik zaman bir 5 kat büyük tahmin etmiş ama bir şey tahmin etti Darwin. Sonra Phillips dedi ki Paleozoik'ten beri dedi 96 milyon. Yani Takambriyen'den beri. Bu da 540 milyonu 96 milyon tahmin etti. Darwin 65 yerine 300 tahmin etti. Şimdi bir böyle duruş da görüyorsun. Çünkü Darwin hani hızlı olay olmadığı görüşünde ya bu Lyell ve Darwin, bu ekol. Bunlar diyor ki zamanla diyor bütün olaylar oluyor diyor. Zaman yeter ki yeter kadar zaman olsun. Bu sebeple bakın Darwin 300, Tau Senozoik'i bile 5 kat tahmin ediyor. Bu Phillips ise Kambriyen'den ki 540 milyonu 96 milyon tahmin etti. Bu da çok küçük tahmin etti. Sonra 1861 yılında William Thomson, bu Lord Kelvin olarak sonra şöhret bulacak. Bu bir şey telgraf bağlantısı kuruyor bu galiba Avrupa'dan Amerika'ya filan. Ama bu hani fizikçi o meşhur bilinen Lord Kelvin. Sonra Lord unvanını da bilimdeki başarıları sebebiyle alıyor. Bu Kelvin 1861 yılında güneş sistemini diyor ki bu güneş sistemi hani devamlı bir sıcaklık veriyor ya, bunun diyor işte yavaş yavaş diyor enerji kaybediyor olması lazım. Sonra dünyanın da işte zamanla soğuduğu hani bir nebula teorisi vardı o dönemde. Ona bakarak diyor ki bu 200 ile 1000 milyon yıl, yani 1000 milyon 1 milyar, 200 milyonla 1 milyar yıl arası bir tarihi olabilir diyor bu Lord Kelvin'in de. Sonra 1863 yılında küçültüyor bunu. Diyor ki 20 ile 400 arası diyor. Şimdi 20 ile 400 arası deyince bu 100 milyon Phillips'in şeye yakın bir şey oldu. Yani 20 ile 400 arası bu geniş bir şey veriyor, alan veriyor.
Bu arada hatta beraber çalışıyor bunlar, dostlar da ikisi de İngiltere'de bilimci ama fizikçiler biraz jeologlara göre kendilerini daha bilimci sayıyor. Onlar biraz küçümsüyor jeologları. Bu Phillips ile beraber madende ne kadar derine indiler, sıcaklık ne kadar artıyor, bunu ölçmek için bir aletler tasarlayalım diye beraber çalışıyor bile bu Phillips'le Lord Kelvin. Sonra 1866'da Kelvin bir konferansta tuhaf bir şekilde bir tavır alıyor. Diyor ki 50 milyon. Sonra diyor ki 40 milyon. Bu zaman geçtikçe 1897'de 40 milyona iniyor. Ama diyor belki de diyor en iyi tahmin 24 milyon yıl olabilir. O arada biri de diyor ki 10 milyon yılda diyor olabilir aslında diyor. O yani 10 milyon da diyebiliriz diyor. Bu 10 milyon deyince 24 normal gibi görünmeye başlıyor. Ama kimsenin bir fikri yok yani hakikaten kaç milyon yıl olduğuna dair. İşte değişik şeyler kullanarak bir hesaplar yapıyorlar, bir şeylere bakarak. Bu arada Phillips ama o işte 96 milyon, 100 milyon oralarda kalmış. Phillips fikrini değiştirmiyor. Jeologlarla işte Kelvin arasında bir mesafe açılıyor. Bu arada İrlandalı jeolog John Joly bu diyor ki daha önce de öyle bir tez ileri süren olmuştu. Nehirler diyor okyanusa akıyor, okyanus tuzluluğunu diyor değiştiriyor, etkiliyor. Ona bakarak diyor okyanuslar 90 ila 100 milyon yıl yaşında olmalı diyor. Bakın şu Atlas Okyanusu için tutarlı bu 180 milyon Atlas Okyanusu ömrü, yani o şeyler açıldıktan sonra kıtalar ayrılınca ama o tabii büyük okyanus yani oradan su geldi. O diyor ki işte 90 ile 100 milyon yıl gibi bir şey olabilir diyor bu John Joly. Bu şekilde 1900 yılına kadar geliniyor. Phillips 96 milyon yılda kalmış. Kambriyen'den sonrası için 100 milyonda işte 540 milyon yani 5'te biri, 5,5'ta biri gibi. Bu şekilde 1900 yılına geliniyor ki bugünkü programı da bu şekilde tamamladım. Şimdi ne oldu 1900 yılına gelince? 1900'lü yılların başı bilimde çok acayip patlama dönemidir.
Radyoaktivite keşfediliyor. Bu radyoaktivite keşfedildikten sonra işte bozulmalardan, izotoplardan vesaire, ondan sonra yeryüzünün bu tarih ölçümü için işte bu karbon metodu, potasyum metodu vesaire, uranyum, bu değişik radyometrik tekniklerle bu ölçüm, sonuç ne çıkacak? Dünya 4,5 milyar yıl, işte dünya güneş sistemi 4,6 milyar yıl gibi. Kambriyen 540, 41, 42, o üçü değişik kitaplarda o şekilde yazıyor. İşte 65 milyon, 66, 65,5 bu Senozoik zaman için. Yani böyle bir yarım milyon, 1 milyon gibi o şekilde bir 1 milyon, 2 milyon gibi canlı hayatın olduğu dönemde o kadar değişik şey başka başka kitaplarda olabilir ama o kadar. Evet. Bir dahaki programda inşallah bu kitaptan da, kitap 300 sayfa, şu anda 230 bitti. 2 ya da 3 programda anlatabileceğimi tahmin ediyorum. Bugün ne anlattım? 27 sayfa anlattım. Yani iki programda belki son bir sonuç, özet olabilir. Bundan önceki sonraki şey önemli. O radyoaktivite, onun keşfi, onunla tarihlendirme olayı. Gerçi olayları başka programlardan anlatmıştım ama burada da yine bir daha anlatayım. İşte bu 2-3 program sonra inşallah yeryüzünün tarihi bitecek. Ondan sonra biyocoğrafya mevzuna Allah nasip ederse başlayacağım. Bu arada da bir iki program, ya dün bir şey dinledim. Bir şahısla alakalı bir video çekmem lazım. Bugün belki akşam çekerim o videoyu. Ama sonra yani bu gündeme de kapılmamaya da çalışıyorum. İşte Suriye'de falan bir olaylar, bir hareketler, bir şeyler başladı ama onlara bakarsam dağılırım. Yani şu bile zihni toplamışken şu evrim mevzunu bir tamamlayayım istiyorum. Selamun Aleyküm.